Meğer içtiği kahve yanlışlıkla deterjanla hazırlanmış. Beyoğlu'nda bir kadın bir kahvede içtiği Türk kahvesi yüzünden adeta kabusu yaşadı. Kahveyi içer içmez fenalaşıyor. Hastaneye kaldırılıyor. Doktorların şüphesi kostik madde, yani sodyum hidroksit. Boğazında, yemek borusunda, soluk borusunda, hatta midede ve akciğerlerde ciddi yanıklar oluşuyor. Durumu kötüleşince entübe ediliyor ve yoğun bakıma alınıyor dostlar. Bu arada kafe çalışanı yanlışlıkla deterjan şişesinden kahve yapmış denilerek ev hapsine alınıyor. Kafe ise Beyoğlu Belediyesi ekipleri tarafından anında mühürleniyor. Ama olay burada bitmiyor tabii ki. Kadının yaşadıkları gerçekten inanılmaz. Hastanede saatlerce bekletilmiş, ambulans verilmediği için kendi imkanlarıyla başka hastaneye gitmiş. Yanında getirdiği kahve örneği hastanede dökülmüş. Bu yüzden incelenememiş. Durumu ağırlaşınca entübe edilmek zorunda kalmış. Gerçekten akıl almaz bir ihmal zinciri. Sizin düşünceniz nedir?